Evet, selamun aleyküm sevgili dostlar. Daha önce de bahsetmiştim. Mümin arkadaşımın, sınıf arkadaşımın baltası. Sevgili dostlar, bazen insanlar kendisine en çok zararı verenler oluyor. Şunu çıkarttım ben. Şunu. Ama bunu çıkartana kadar kardeşimiz veya kendi çalışmasında baltayı gördüğünüz gibi ne hale getirmiş. Şimdi bunu işlemeye çalışacağız. Yukarıdan getirmedim mi? Bir de sap getirdim onu aslında. Evet. Sap getirdim. Şuradaymış. Şu sapı olursa yapacağım ona. Bu biraz kalın gibi duruyor. Olur mu olmaz mı bakacağız. Şu sapı da işleyeceğim. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi eğer bunu küçük taş bulabilirsem bulacağım. Bulamazsam da matkapla bir şekilde şuraları oymaya çalışacağım. Bayağı derin açılmış yaralar. Belki biraz sonra bir posta daha şey yaparız. Şimdi matkap bakacağım. Evet sevgili dostlar. Yarım yuvarlak iğneyle içini de almaya çalışıyorum. Tabi bayağı bir sert. Elimden geldiğince matkapta da freze niyetine bir matkap gezdirdim. Ama tezgahlar tam takım olmayınca böyle el yordamıyla da çok istenilen sonuç ya da şöyle söyleyeyim, benim tahmin ettiğim sonuç olmuyor maalesef. Yani beklediğimiz, çünkü tezgah çok önemli şey. Yani bayağı bir uğraştırıyor. El emeği, bayağı bir el emeği verdiriyor. Bakalım ne diye başladık, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Sonuç itibariyle sıkıntılı bir süreç ama aldık bir defa. Yapacağız, başaracağız yani. Başarmadan vermek yok. Öyle işten korkup kaçmak da yok. Elden geldiği kadar biz gayretimizi gösterelim. Gayretimizin takdirini Yüce Rabbim versin. Şimdilik bir göstereyim size. Daha tabii şey yapacağız. Zımparayla falan alacağız. Şöyle. İçini de aldık. Evet dostlar, sıra geldi ölçü almaya. Umarım yanlış bir ölçü almayız.
Evet dostlar, kaba bir ölçümüzü de aldık. Aldık da bunun kafayı nereye koyduk arkadaş ya?
Dostlar olacak bu ama tabii vakit alacak. Onun için her zaman dediğim gibi sizin değerli vaktinizi çok fazla almayayım. Ben bununla uğraşacağım. Gerekirse raspa kullanacağım ama bunu uyduracağım. Dediğim gibi dostlar, raspa kullanacağım vesaire, aletler kullanacağım ve bunu uyduracağım. Yani uymama gibi onun bir seçeneği yok ama umarım Rabbim bana kolaylık verir de bıkmam bu işten. Ahşabın kokusu da çalışması da çok güzel ama herkesin işi değil. Yani benim de işim değil. Herkes usta olduğu işi yapmalı. Benimkisi burada amatör olarak arkadaşıma veya kendime faydalı olmak. Bunu bir iş olarak gördüğüm söylenemez. Yani görmüyorum da açıkçası. Kendime bir işti, meşgaleydi veya ben bu işi yapacağım diye görmüyorum. Bunlardan 3 tane almıştım. Kendi şeyim için, baltalarım için. Hani derler ya, neye niyet, neye kısmet. Bunu mümin arkadaşıma şu anda kısmet oluyor yapmak. Öbürünü de inşallah bana şey yaparız. Evet, bir taraf alıştı. Bu arada elimi kanatmışım ama parça gitmiş. Eldivenin içinde kaldığı için çok da fark etmiyor. Elim acıyor yani. Bu iş uzun ve sabır isteyen bir iş. Tezgah da tam ahşapçı tezgahı olmayınca haliyle farklılıklar oluyor. Olacak olacak. Şöyle güzel terbiye ede ede sokacağız bunu içeriye. Kafa alıştı. Şimdi daha kalın yerleri incitmemiz lazım. Kafa alıştı. Evet, tekrar görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, yaklaşık 2 ezan arası, yani cuma ile ikindi arasında tabi biraz mola da verdiğimiz oldu. Uğraşıp da getirdiğimiz seviye şimdilik bu kadar. Sevgili Mümin kardeşime de hayırlı olsun.
Hani derler ya, daha iyileri sizlere nasip olsun sevgili dostlar. Daha iyileri sizlere nasip olsun. Biz elimizdeki imkanlarla malzeme parkımız ince işçilik için çok fazla malzeme aletim yok benim. Onun için biraz fazla işle işle getirdiğim nokta. Evet, şimdi buraya ne yaptım? Buraya kuvvetli yapıştırıcı şey yaptım. Umarım tutar. Evet, sevgili kardeşim de hayrını görsün. Allah'a emanet olun.